Anayasada bir kimse en fazla iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapabilir yazmasının sebebi devletin organlarının, yürütmeye dair organların, yasamaya dair organların, yargıya dair organların bir paralel yapılanmaya veya bir başka güçlerin eline geçmesin, hükümet eline geçmesin. Yani bunlar ayrı erkler, ayrı güçler olduğu için bu hürriyetleri, bu bağımsızlıkları muhafaza edilebilsin. Çünkü iki dönemden fazla birisi kalırsa bunlara sızabilir, bunları ele geçirebilir, bunlara bürokratlarını yerleştirebilir, bunlara hükmedebilir. Çünkü atamasını o yapacak, maaşını o belirleyecek, cezasını o verecek falan filan bir sürü hikayesi var. Dolayısıyla devlet bu konuda şahsileşmiş olacak. Yani birinin devletine dönüşmüş olacak. Bu devletin şahsileşmesinin önüne geçmek adına bütün dünya düşünmüş ve böyle bir kural bulmuş. Demiş ki iki dönemden fazla birisi Cumhurbaşkanlığı ya da devlet başkanlığı yapmasın demişler. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da yani nasıl itiraz edelim? İtiraz etsek Y S K'ya gidecek. Y S K'da bunu zaten kabul edecek. Niye itiraz edeyim ki? Cümlesi aslında devletin şahsileştiğinin, yani senin devletin bir kurumuna bir itirazda bulunduğunda bu itirazın kabul edilmeyeceği, çünkü o itirazı inceleyecek makamın o itiraz konusu kişiyle aynı kişi olduğunun ispatı olmuş oluyor. Yani iki dönem kuralının şu anda uygulanması gerektiğinin anayasa ruhu olarak da gerekli olduğunun ispatı olan bir dönemden, süreçten geçiyoruz. Çünkü bu devlet şahsileşmiş. Çünkü bu devlette kararları veren bir merci var. Kanunları koyan bir merci var. Hukuku belirleyen bir merci var. Her şey bir mercinin elinde. O zaman artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti şahsileşmiş bir devlet olmuş oluyor. Ve derhal gereken yapılmalı, yeni bir şahıs devleti kurumsallaştırmalı.